Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. Toplam on beş bin üç yüz liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya geldik sevgili dostlar. iki yüz elli iki yüz elli bahisimi alıyorum. Bakalım nerelere kadar uçacağız. Şurada bir dört yüz kırk altı x yaptı. Az önce kaçırdık. O biraz canımızı sıkıyor. Ama sıkıntı yok. Devam abi. Komşu da pişer, bize de düşer belki. Yaptım mı lan pembeyi? İlk elden şöyle ha. Yetiştim ikisine de ha. Şöyle bir güzel. on dokuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz, yirmi bin yaptık mı bir anda kasayı ilk elden? Eyvah eyvah. Güzel. Çok güzel başladık. bir sıfır altı. Tamam. Şimdi bir tane daha mavi yapacaksın muhtemelen. Ama belli de olmaz. Kasamın durumu çok iyi. O yüzden alacağım. Riske girebilirim biraz. Ay üç x iyiydi diyecektim var ya tam. Tam üç x iyiydi deyip basacaktım üç x'te. Ah, keşke bassaydım. iki seksen üçte iyiydi aslında. <clears throat> yirmi binin üstüne çıkardık. iki seksen üçte falan basmış olsaydık. bir kırk beş güzel. Şu an bir tık rahat oynuyorum sevgili dostlar. Çünkü kasamın durumu iyi. Kârdayım. O yüzden biraz daha böyle riske girerek oynayabilirim. iki x bassak mı? dört x'e mi bastık? dört x'e bastık. Kasa yirmi bin. Güzel. Pembeye bırakmak istemedim bunu. Açıkçası pembeye gideceğini de düşünmüyordum. Lakin gitti, evet, pembeye gitti. Güzel. Kaptanın eli açık. Kaptan bonkör bu akşam. on sekiz altmış altı. Nice.
Mavi mi gelir? Mavi mi gelir? Mavi gelir. bir sıfır gelir hem de. Mavinin de mavi, <laughs> mavisi bu. Mavinin de mavisi. Yani bu ödemelere bilmiyorum bir mavi yapacakmış gibi bir his var şimdi ama. Şöyle iki x'te ben basacağım. Kasam yirmi bin oldu tekrardan. Güzel. Gayet güzel. Oh, bu gene pembeye mi gidecek lan yoksa? beş x'e geldi. Vallahi gene pembe yaptı. Vay arkadaş. Kaçırdık gene. on iki x. Bir pembe bir mavi, bir pembe bir mavi mi gidiyoruz? E, olur. Şimdi mavide sıra. Hadi verelim parayı. At maviyi ama sonrasında pembeyi bize ver. Kuralı bozma, oyunu bozma. Kaptan. İşte bak. Yapmamalısın. Tamam. Buna da okeyiz. Şimdi pembe ver ama. Madem öyle. Madem öyle. Olmaz. Anlaşmayı bozdun. Devam. Kasamızın durumu hala çok iyi. Şu an şu durumda üç bin altı yüz lira kar var. Gerçi on bin, on beş bin üç yüz mü vardı? Neyse. Tam hatırlamıyorum orayı da. Öyleydi galiba. üç x okey buraya bu arada. Yeniden yirmi bin oluruz abi. yirmi bin oluruz. Pembe zorlamak istemedim. Yani riske atmak istemedim ama gene pembeye gidiyor galiba ya. sekiz, dokuz, vallahi pembeye gitti gene. <laughs> Kaptan fena uçuyor ya bu akşam. <clears throat> yirmiyi de geçti, güzel. kırk bir x. Nice. Çok güzel ödemeler yapıyor şu anda. Şu an açık galiba var ya. Etinden sütünden faydalanmakta fayda var. Haydi kaptanım benim. Bu el mavi yapacaksın, onu biliyoruz da. Şuraya bak. Sade mavi ve pembe atıyor. Geldi mi bir pembe daha yoksa?
Bu el gitmeyecek gibi geliyor ama pembeye. Şurayı bir aldım. Orayı bir aldım abi. Vallahi yine pembeye gitti. Gel bakayım on x buraya. Hiç zorlamam. yirmi üç bin iki yüz. <laughs> yirmi üç bin yaptık lan kasayı. yirmi x'i geçti gene. Eyvah eyvah. Bu kaptan neler yapıyor lan bu akşam? Şu yüz elliyi al bakayım oğlum. Sen de şu yüz yirmi sekizi al. Dümdüz yirmi üç bin yapalım şurayı. sekiz bin kar. Burası bin lira olursa ikisi basarım. Olmazsa basmam. Hatta iki bine zorlayacağım. Şu an bini geçti. yirmi beş bin yapıyoruz mu? Erken bastım. Güzel. Buradan da bir pembe aldık. yirmi beş bin yüz. Of of of. Of. yirmi beş bin oldu lan kasa. Biz kasayı düzleyelim derken <laughs> iki bin lira daha kazandık. Abi yirmi beş bin şaka gibi. on bin lira kar. on bin lira kar. Güzel. Burada tabii ki de dururuz. on bin kar etmek ne demek ya? Sevgili dostlar. Bu akşam gerçekten kaptanın eli bol. Şimdi maviler gelir. O yüzden tam kaçma zamanı şu an. on bin karımızı aldık. Bir güzel uzuyoruz. Sevgili dostlar, oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağı kısma sabitliyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Güvenli bir şekilde yatırımlarınızı yapıp paralarınızı çekebilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz sevgili dostlar. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın abi. Bay bay.